Bak. Ben sayıyorum hadi. Bekle.
Hayır. Beni
Burada sayacağım ama sıcak orası.
şimdi ben, beni gördüğüm zaman böyle ebelemeye beni beni gördüğüm zaman beni böyle ebeleme çalışmayacaksın.
Kaça kadar sayacaksın diye sorma, bana bırak. Biliyorum, rahat ol, rahat ol.
Hemen saydım böyle yaptım.
Sen rahat ol, saklan.
Ko- koş kendi yerine ebele.
Sen saklan. Bana bırak.
Tamam.
Kaça kadar sayacaksın diye sorma, bana bırakın hadi.
İki bine.
Saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ee, önüm arkam sağım solum sağım saklan beni ben.
Sabe! Sabe!
Ben seni görmedim. Ama o dokunmadı buraya.
Ben dokunacaktım.
O zaman o sabeledim. Oyun oynar mısın?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hayır sayma sayma, Eymen de var. Bekle şimdi, sayma.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sayma, bir kişi daha bulmamız lazım, ondan sonra. Öyle kural öyle, bekleyeceksin. Bekle. Bekle. Eymen gördüm. Bekle. Oyunun kuralı öyle. Eymen sabe.
Ya,
Üzülmek yok.
acınmayacağım ama.
Tamam gel Elif. Elif'i devam ediyoruz mu Elif?
Evet.
Hadi gel.
Sadece şunları düzelt. Ve şunu aldım. Masayı kenara koymayı unuttum.
Onu koy oranın içine.
Neyi?
Bunu.
Aa, oynayacağım ya.
Ya koy, kaybedeceksin koy. Baban kızacak hadi. Bak oyun oynamaya.
Bu benim zaten.
Bir şey oynamak istiyor mu?
Evet.
E bırak o zaman onu, değil mi? Bıraksın. Ya sen bilirsin, gel. Ya neyse, devam ediyoruz mu?
Evet. Ben devam ederim.
Ben ebe olayım mı, ister misiniz?
Evet, sen de yapamazsın.
Olayım mı ben ebe?
Evet, sen de. Hayır abi ama yine hep saydığımız yerden.
Tamam. İyi tamam hadi olsun, geç hadi geç çabuk. Oynamıyor mu Alp? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya bak benim Aydın'da vardı.
İyi tamam olsun hadi olsun.
iki artı sıfır. İşte ben askerliği bırakınca bir toplu para aldım. Onunla gittim ev aldım ben.
Hoş.
Kredisini çektim falan. Kredi ödüyorum işte. Neyse. İki seneye gitti. Güzel gitti. Üç sene.
Önüm arkam sağım solum sağa saklan ebe.
Emlakçı dedi ki e, bu kadın iyi. Buna verelim. Şimdi ben Aydın'a gidemiyorum. Bir tanıdık aracılığıyla bulmuştum emlakçı. O yapıyor hep işi.
Oh çok sıcak abi ya.
Elif gördüm.
Ha.
Ya bir şey oynamayacağım Alp. Sobe.
Yani
Üzülmek yok tamam mı? Bir şey olmaz.
sobeledim.
Ya boş ver aman.
Ya sobeledim.
Tam sobeledim boş ver. Ben sobeledim ama boş ver. Sen sobeledim sen tam boş ver. O çok ağır değil mi Elif ya? Çok ağır kolye değil mi? Aha. Bravo, bu sefer kendi hakkıyla sobeledi ama tutma beni. Bakayım. Çok ağır bu be.
Öyle ki.
Bir tane Eymen kaldı şimdi. Eymen'i bulalım. Aferin sana. Şimdi bakalım. Gördüm. Eymen sobe. Aferin.
Sayayım.
Eymen sobe. Oraya saymadım ki. Dedim ya buraya sayacağım diye. Evet gel toplantı yapalım. Devam edelim mi? Gel bakalım. E ne oynayacaksın?
Kadın da tamam dedi, ben alıyorum dedi. Kocam işte vefat etti de ondan biraz.
Ha, başka bir istediğin var mı?